Haydi gelin karekökte çarpma işlemi ile ilgili sorumuzu inceleyelim. Sorumuzda aynı ifadenin hem kök dışarısında hem de kök içerisindeki halleri bulunmakta. Ben kök dışındaki ifademi kök içerisine sokmaya çalışıyorum. İlk ifadem x küp. X küp dediğim ifade karesini alırsam x üssü 6 olarak içeriye girmiş olur. Ve y dediğim ifade karesini alırsam y kare olarak içeriye girer. Benim z kare dediğim ifade karesini alırsam z üssü 4 olarak girer. Ve zaten içeride hali hazırda bir de x çarpı z bulunmakta. Ben burayı düzenleyecek olursam bakın x üssü 6 ile x'i çarparsam burası x üssü 7. Y kareyi aynen indiriyorum. Z üssü 4 ile z'yi çarparsam burası z üssü 5 olmuş olur. Ve gördüğünüz gibi ben artık m'yi 7 olarak buldum. Yazıyorum m eşittir 7 ve bakın n'yi 2 olarak bulmuş oldum. Onu da yazıyorum. N eşittir 2 ve p'yi de 5 olarak bulmuş oldum. Onu da yazıyorum. Peki benden istediği ifadede bulduklarımızı yerine yazalım. 7 artı 2 eksi 5 olarak buldum burayı ve burası 5 üssü 7 ile 2'yi topladım 9, 9'dan 5'i çıkarttım 4 olarak bulunmuş olur. Benim 5 üssü 4 dediğim ifade 5'in karesi çarpı 5'in karesi değil mi? Evet. O zaman bu kök dışarısına 5'in karesi olarak çıkar ve cevabım 25'tir diyorum.